Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Çok güzel bir hafta olsun sizler için. Bugünkü falınız izleyene özel genel ayrıntılı detaylı kahve falı arkadaşlar. Kalbinizden geçenler inşallah bardak falımıza dökülür arkadaşlar. Bardak falı bakıyoruz. Gördüğünüz gibi büyük bir bardak tercih ettim. Ve her şeyi görebilmeniz açısından da arkadaşlar sizler adına bakmaya çalışacağım. Hislerimle tamamen. Abone olmak isterseniz de lütfen zil bildirimlerinin tümü kısmını açık tutmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hem beni çok mutlu edeceksiniz hem de kanalıma destek vermiş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen fincanımızı açacağım arkadaşlar. Bakalım bardağımız bize neler söyleyecek. Evet, hemen başlayalım. Şimdi ilk şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Çevrenizde sizin arkadaşlar düşüncelerinizin yanlış olduğunu söyleyerek size bildiğiniz yoldan çevirmek isteyen insanlar var. Özellikle iki kişi. Yani siz bazı yola giriyorsunuz, bir iş belki peşinde koşturuyorsunuz. Özel hayatınızla alakalı, işinizle alakalı. Fakat sizi doğru yoldan döndürmeye çalışan insanlar var sevgili arkadaşlarım. Dikkatli olmalısınız. Bunun birisi kadın, birisi erkek. Sanki aralarında bir bağlantı var. Evli, nişanlı ya da sevgili olabilirler. Size çok yakın birisi arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bu zamanlarda dostunuzu, düşmanınızı iyi bilmelisiniz arkadaşlar. Ve her denilen fikirlere kolay kanmamalısınız. Kulak da asmamalısınız. Çünkü kimin düşman, kimin dost olduğunu gerçekten bilemiyorsunuz. Bu sıralar karşınıza çıkacak olan fırsatları çok iyi değerlendirmelisiniz. Ve zamansız verilen kararlardan kesinlikle kaçınmalısınız. Yani gününden önce alınan bir karardan uzak durmalısınız. Bunu siz de vermemelisiniz. Çünkü bu sizin zararınıza olacak arkadaşlar. Her zaman söylediğim bir kelime var. Bir yola giriyorsanız yapacağınız işi bir kere değil 2-3 defa düşünün. Yani sonu nasıl olur, size getirisi nasıl olur? Bunları göz ardı etmeyin lütfen sevgili arkadaşlarım. Şimdi kocaman bir balık arkadaşlar. Bakın kocaman bir balık çıkmış. Şimdi bu fallarda balıkların çıkması normal arkadaşlar. Özellikle kahve fallarında kısmettir, maddiyattır, berekettir. Ve tam bu size çok yakın bir yerde. Şimdi sanki bir yerde duruyorsunuz. Bir adım gelmesini bekliyorsunuz. Ve o beklediğiniz kişinin isminde Z, Zonguldak'ın Z'si, Rize'nin R'si var arkadaşlar. Bu bir kadın.
Kadın size bir müjdeli haber getirecek arkadaşlar. Kimi bekliyorsanız bu kadının isminde Z ya da R harfi var. Beklediğiniz haber, beklediğiniz haberin cevabı bu kadında arkadaşlar ve size bu haberi getirecek. Şimdi çok güzel seyahat planları yapıyorsunuz. Temmuz'un 9'u arkadaşlar, 19'u 29'u bir yolculuk yapacaksınız. Ve yolculuk sırasında da tamamen kendinizle alakalı bol bol düşünme fırsatınız olacak. Bu yolculuk sizin için çok hayırlı bir yolculuk arkadaşlar. Şimdi bir dileğiniz var. Bütün hayatımı bir dileğe bağladım diyorsunuz. Bir dileğe, isteğe. Ama bu dileğinizle alakalı olmaması için hiçbir sebep yok. Çünkü dileğinizin gerçekleştiğini görüyorum arkadaşlar. Ama beklemediğiniz şekilde gerçek olamayacak bir dilek arkadaşlar. Yani biraz daha sabırla beklemeniz gerekiyor. Yani çok aceleye getirmemeniz gerekiyor bazı şeyleri. Şimdi hane büyüklerinden birisi size küsmüş ya da sırt çevirmiş arkadaşlar. İhtiyacınız olan bir anda yanında gerçekten o halleri var ya, o onların hani o gördüğümü görmek istediğiniz halleri bir anda onları görüvereceksiniz arkadaşlar. Çünkü o size küsen kişi hiç olmadık bir şeye küsmüş, kırılmış. Belki siz sormaya fırsatınız olmadı, görüşemediniz, olabilir, insanlık hali. Hiç yoktan bir sebepten küsmüş, sırtını çevirmiş. Çünkü başka bir kişi yüzünden yapmış bunu. Siz de bu kişiyle konuşma fırsatı bulup bir barışma olacak. Çünkü sizin tarafınızdan gerçi bir küslük yok ama birazcık sırt çevirmiş size karşı. Şimdi isminde şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, Ç, T ve İ harfleri, Çimenin Ç'si, Tokat'ın T'si, İzmir'in İ'si. Güzel İzmir, İzmir, İzmir harfleri olanlar, evli olanlar sevgili arkadaşlarım, severek, isteyerek evlilik yapmışsınız. İsminizde Ç, T ya da İ harfi olan arkadaşlarım, çok mutlu zamanlar geçirmişsiniz evlilikte. Zaman ilerledikçe giderek zorlanmaya başlamışsınız. Şimdi eşinizle aranızda bir soğukluk, mesafe olacak ve bu başlamış olabilir arkadaşlar. Bu durumu aşmak istiyorsunuz aslında. Yani konuşmak istiyorsunuz. Eşiniz sanki böyle daha bir çekimser. Yani siz daha bir heveslisiniz ama sanki eşiniz daha bir çekimser kalmış burada arkadaşlar. Şimdi içiniz rahat olsun. Bu konuşma olacak. Zaten eşinizin de ben sizi sevdiğine inanıyorum. Sevmediğine inanmıyorum arkadaşlar. Şimdi ayrılanlar, Boşanma durumunda olanlar arkadaşlarım, son bir şans verilecek birbirinize. Özellikle bu ayrılıklarınız ya da boşanmalarınız çok yakın zamanda gerçekleşmişse özellikle. Evet, bir konuşma, bir zeytin dalı uzatılacak. Belki de bu konuyu çok fazla uzatmamanız gerekiyor. Çünkü resmen bir barışma olacağı anlamına geliyor arkadaşlar zeytin dalı. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi bir süredir kısır bir döngü içinde olabilirsiniz. Hem sağlığınız için arkadaşlar, şöyle yukarıda bakıyorum. Burada biraz bir saatten beri depremler oluyor arkadaşlar. Ve büyük 5.6'lardan bahsediyorlar. O yüzden şöyle sallandım gibi geldim. Direkt ışığa baktım. Hepinizden özür dilerim. Böyle ani refleksle yukarıya doğru baktım. Birazcık tırstım, korktum. Evet, şimdi arkadaşlar sağlığınız için endişeleriniz var. Hem de işinizle ilgili kafanızda çok soru işareti var, endişeler var. Önümüzdeki aylarda şu Temmuz'u bir görelim arkadaşlar. Size bazı dönüm noktaları niteliğinde gelişmeler yaşayacaksınız. Yani hayatınızın böyle bam teli olacak ya, evet, o bam teline dokunacak insanlar olacak hayatınızda aslında. Şimdi ilişkisi olanlar karşılıklı bir tartışma yaşayacaksınız. Bu tartışma küçük fikir ayrılıkları arkadaşlar. Ama siz partnerinizi kabul ederek bu yola çıkmışsınız. Yani partneriniz evli, nişanlı ya da sevgili olun. Onun bu durumunu ya da tartışmalarını, kıskançlıklarını bile bile bu yola çıkmışsınız. Ama eğer şiddet uyguluyorsa her iki tarafta birbirine kesinlikle bu ilişkinin devam etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sağlıklı giden bir ilişki değil. En azından bunu söylemeliyim. Şimdi telvelerinizde böyle ufak ufak böyle seksek gibi merdivenler çıkmış arkadaşlar. Merdivenler çıkmış. Üç konudan bir tanesi maddi sizin düşüncenizin. 3 tane konu var. Bunların bir tanesi maddi. Maddi olan bu konu diğer iki konudan sanki şu anda sizin için daha önem taşıyor ve tez zamanda olumlu sonuçlanacak olan maddiyatla alakalı, tabii ki işinizle de alakalı olabilir bir konu gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım. Huzursuzluğunuzu lütfen içinizden atın. Huzursuz şeyleri düşünmeyin. İyi olmaya çalışın. Çünkü olumlu sonuçlanacak sevgili arkadaşlarım. Yani olumsuz olan bütün düşünceleri hayatınızdan çıkartın. Şu da tabağımız. Şimdi Bu aralar <clears throat> nasılsınız biliyor musunuz? Şöyle geriliyorsunuz arkadaşlar. Sanki bu aralar uyku problemleri yaşıyorsunuz. Havalardan, yaşadıklarınızdan normal arkadaşlar. Fakat aklınızdaki soruların yanıtlarını bilmek için gözlerinizi kırpmıyor olabilirsiniz düşünmek adına. Fakat fazla düşünmek size çok iyi gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor gibi geldi bana. Şöyle söylediğimde ara ara arkadaşlar bakın görme bozukluğuyla ya da strese bağlı bazı bozukluklar yaşayabilirsiniz. Bu aralar kafanızı bir müddet vallahi şöyle finish yazın. Yani final, bitti. Bazı şeyleri düşünmemeye çalışın. Bunu yazın. Kendinize bir böyle yoga gibi arkadaşlar bir dinlendirin. Hiçbir şey düşünmeyin. Kafanızı boşaltın. Bakın çok iyi gelecek. Şimdi çok yakın bir arkadaşınızın çok şaşırtıcı bir haberini alacaksınız. Kız kaçırmış olabilir. Ya da çok bayan tanıdığınız yakın arkadaşınız bir erkeğe kaçmış olabilir sevgilisine. Çok ani böyle birdenbire gelişecek olaylar zincirinin içinde bulacaksınız kendinizi. Ailesi sizin evinize bile gelebilir arkadaşlar. Onlara ulaşabilmek adına ama sizin de haberiniz yok. Ama onlar geldiği zaman her şeyi öğreneceksiniz ama çok şaşırıyorsunuz. Yani bir yandan seviniyorsunuz ama hiç olmaması gereken bir şey olduğu için de şaşıracaksınız biraz. Herkesin hakkında hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Evlilik düşünenlere de mutluluklar. Evliliği yolunda gitmeyenler de kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Benim sadece iki konuda takılırım evli olan insanlarda. Bir, aldatılma. İki, yalan söyleme. Aldatılma ve yalan söyleme. Bu ikisi bir erkekte ya da kadında yoksa benim için hiçbir ilişki yok demektir arkadaşlar. Yani ben onun adına zaten bir ilişki demem. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.